3, 2, 1, kayıt. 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 Kayıt.
Karar, karar.
Ben masumum. Ben masumum. Katil değilim.
Ha merhaba. Siz de mi buradaydınız? Ha merhaba. Ben de sizi bekliyordum. Hoş geldiniz. Ne gülüyorsun lan? Zaten prova dedik buna.
Aptal ve... Aptal ve...
Avukat hanım ne oluyor burada?
Senin gibileri tuzak vermeye... Ay. O kadar mal gibi girme.
Mal gibi girmiyorum, şaşkın gibi giriyorum şu an. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan burada? Mahkeme mi?
Evet.
Sezer Avcı.
Ya tamam ben şey yapabilirim. Sen çekil çalış.
Benim. Ben masumum.
Ya sen niye Abdülhamit'i savunuyorsun?
Ben katil değilim.
Ya sen katilsin, sen Abdülhamit'i savunuyorsun.
Sen niye devlet koparıyorsun?
Ben değilim. <laughs> Ya bu çok komik oluyor video ya.
Tam işin arkası saçlarıma turuncu turuncu. Kadayıf mı olur ne olur mu?
Hikayemizi hikayelerimizi olarak değiştiriyoruz.
Lerimiz. Zaten direkt okumuyorum ben bunu da şu an prova için okuyorum.
Fark et, fark et.
Kayıt.
Kırmızı değil.
Bazıları da bok varmış gibi çekim yapmaya çalışıyor. Gel çekime gidiyoruz.
İp teselli.
Utanmıyor musun sen başrol oyuncusunu bekletmeye?
Kırmızılı. Kim yanında? Fırını bir. 533. Ben zorla kameraman oldum. Poşeti. Bastım.
Ha bak ben öğrendim.
Ha.
Bir kere basarsan ekranda ne varsa ona odaklıyor.
Tırsıyorum. Her türlü tırsıyorum.
Evet, çekim bahane. Canımız kahve istedi de. <laughs>
Olabilirsin ki? Kapat o telefonu!
Doktor bey bir türlü susmak bilmiyor.
Arkadaşlar bu da bir kamera arkası. Avukat hanım şu an bilgisayarından raporlar yazacak.
Evet, avukat.
Avukat hanım nasıl yazacağınız?
Bilgisayarım.
Bilgisayar varmış gibi gösterir misiniz? Space'e basın, arada bir boşluk bırakın.
Tamam, duruşma bitmiştir. Karar. Bu ses de ne? Kim açtı bu şarkıyı?